Merhaba, bazı insanlar hayatlarında bazı boşluklar yaşadıkları için ilerleyemezler. Bir insan bir hikayeden diğerine geçemiyorsa ortada bir boşluk olabilir. O boşluğun içerisinde ne vardır? Sevilmiyor olma hissi ya da değer göremiyor olduğunu hissetmek gibi konular olabilir. Peki bu konular nasıl ortaya çıkar? Her zaman kişinin öz değerinin farkında olmamasından mı ortaya çıkar? Hayır, bazen de karşı tarafın bazı konuları tamamlayamamış olmasından ortaya çıkabilir. Bazı insanlar ekonomik koşulları iyi olmadığı için, oldukları ortamda görmüş oldukları kültürün yeterince onları iyi yöne sevk etmiş olmaması nedeniyle ve bazen de bazı gıdaların eksik alımı nedeniyle kendilerini yeterince iyi ifade edemezler. Duygularını doğru yönlendiremezler. İnsanlar nezaketin farkında değillerdir. Bazen yetiştirilme tarzından dolayı, bazen çok fazla stres yaşadıkları için genetik faktörlerin ortaya çıkmasıyla bazı psikolojik rahatsızlıkların kendisini göstermesinden dolayı, bazen de kişilerin farkındalığının olmamasından dolayı böyle konular yaşanabilir ve kişiler nezaketin bilincinde olmadan, nezaketin kapıları açacağından, olayları çözebileceğinden, işleri kolaylaştırabileceğinden haberdar olmadan içgüdüsel olarak hareket ederler. Genellikle böyle insanlar çevreleri tarafından da desteklenmişlerdir bu konuda ya da kendilerine yeterince bazı şeyler öğretilmemiştir. Dediğim gibi bilinçleri bu konuda azdır ve kendilerini olumsuz konularla gündeme getirip sözcüklerini böyle sarf edip zafer elde edebileceklerini zannederler. Bunlar deneyimsizlikle, yaşanmamışlıklarla ve farkındalığın olmaması ile ilgili durumlardır. Peki bir insan böyle bir konuyla karşılaşıyorsa kendisi mi sorumludur? Her zaman hayır. Şöyledir, kişiler bazen takdir edilmeyi bekleyebilirler. Bazen terfi ettirilmeyi bekleyebilirler. Bazen saygı görmeyi bekleyebilirler. Bazen ihtiyaçları olan o cümleyi duymayı bekleyebilirler. Ancak bunları duyamadıklarında bunun suçlusu her zaman kişinin kendisi değildir, tırnak içerisinde söylüyorum. Kişi kendisini iyi yetiştirmiştir, şanslıdır, iyi bir ekonomik ortamda yetişmiştir.
Kültürel bakımdan kendisini geliştirmiştir ve nezaketin, iyiliğin, doğru davranmanın farkındadır. Ancak karşısındaki kişi bu konularda yoksunluk çekiyorsa, bazı şeylerin farkında değilse, yeterince olgunlaşmamışsa, bilinçli değilse, bazen stres faktörüyle birlikte genetik konularla ortaya çıkan psikolojik rahatsızlıkların kendisini göstermesiyle yanlış konuşmalar yapıyorsa, o zaman kişi burada şuna dikkat etmelidir. Şöyle ki, insanlar genellikle vitamin eksikliği nedeniyle olabilir, bazı gıdaların eksikliği nedeniyle olabilir, olumsuz alışkanlıklar nedeniyle olabilir, olumsuz beslenme ve olumsuz ortam nedeniyle olabilir. Bazı olumsuzluklar ortaya çıkarırlar. Olumsuz uyaranlar, olumsuz konuşmalar manasına gelebilir. Olumsuz tavırlar manasına gelebilir. Böyle durumlar ortaya çıktıysa kişi bunu görebilmelidir. Eğer henüz görmediyse. O nedenle kendisinde yoksunluk ve eksiklik hissetmemeli ve bu manada ne yapabileceğini iyi düşünmelidir. Ya uygun üslupla kendisini ifade edip oradan uygun bir halde uzaklaşacaktır, ya kişi de eğer bir rahatsızlık görüyorsa bu konuda onu uygun üslupla bilgilendirmeye çalışacaktır, ya da bu konuyla ilgili ne yapılabilirse ilgili kişileri haberdar edecektir ve bunun çözümlenmesini sağlayabilecektir. Bunlar seçeneklerdir. Ancak her zaman kişinin özdeğerinin farkında olmamasıyla ortaya çıkan bir konu değildir bu durum. Genellikle ekonomik koşulların zor olması, sosyoekonomik koşullar dedik, kültürel koşullar dedik, genetik faktörler dedik. Bunların ortaya çıkmasıyla oluşan durumlar olabilmektedir. Bunların bilincinde olmak kişilere yarar sağlayacaktır. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.